Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize şalla karşınızdayım. İpimin renk numarası şöyle 21 numara ip kullanıyorum. Simli bir ip, şöyle Alize şal. Tığım 4 numara 1.60 milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattım. Bir modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım size. Şöyle bu muhteşem modelimizin kol ve yaka kesimi pratik bir şekilde nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşacağım hanımlar. Şimdi şöyle eğer siz bu videoyu ilk kez izliyorsanız ve kurulumu videosunu izlemediyseniz bu videomun açıklama kısmına bu videomun kurulumunu detay anlatımı linki açıklama kısmında var. Orada tıklayarak izleyebilirsiniz. Modeli nasıl kurdum, nasıl yaptım, nasıl ördüm hepsi orada açıklama kısmında linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi burada hanımlar modelimizin gereğince şöyle sık iğne sırasındayız. Sık iğne örüyoruz. Burada sık iğneyi örerken dönüşte kol altı ayrımı da yapacağız. Kesimi yapacağız. Burada değil, dönüşte. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Dönüşte hem yaka kesimini hem kol altı dönüşünü sağlayacağız. Bu şekilde buradan dönüşümüzü artık sağlayacağız. Burası böyle şekil kol altı oyuntumuz olacak ve dönüşümüzü sağlayacağız buradan. Bu şekilde şimdi sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum sık iğne olarak hanımlar. Sık iğne sırasındayız çünkü şöyle göstereyim. Bütün sırayı sık iğne olarak tamamlıyoruz. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Sık iğne olarak geldim. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Şöyle sık iğne olarak batıyorum. Burası bizim yaka olacak hanımlar. Burada kol altı oyuntusu yapacağız. Burada yaka kesimi yapacağız. Yaka kesimi nasıl yapıyoruz onu da hiç denemedim. Beraber yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Ben daha önce 6, burada 6 tane zincirimiz var. Hatta şöyle 3 tane çekersem 3 tane de çok küçük olur. 1, 2, 3. sık iğne olarak sabitliyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 4 5 6 zincir, 1 2 3. Sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir, 3. sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir, 3. sık iğne. 2 3 6 zincir, 1 2 3. sık iğne. Bu şekilde şimdi örelim. Şuraya kadar örelim. Gelip kol altını da orada dönüşümüzü sağlayacağız. Oraya kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, buraya kadar geldim. Bakın 1 2 3 4 4 model bırakıyorum. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Bakın 6 zincir çektim. 3. sık iğne şöyle sabitliyoruz. Bu kadar. Burada yaptığımız işlemin aynısını yaptım. Şimdi burada 1 2 3 4 5 zincir çekip ve burada dönüşümüzü sağlıyoruz. Burası kol altı oyuntumuz olmuş oldu. 1 2 3 4 5 6 zincir, sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir, sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir, sık iğne. Şimdi bunu yakaya kadar devam edelim. Yakaya gelince orada kesime beraber devam edeceğiz. Burada artık işlemimiz yok. Burada olduğu gibi düz bir şekilde devam edecek. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. 6 tane zincirimi çektim. Buradaki altılı zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. Burada hiç zincir çekmeden diğer zincirin içine giriyorum. Şöyle kesim yapıyoruz hanımlar. Hiç zincir çekmedim. Burada 4 zincirimiz var ya. İçine giriyorum. Sık iğne ile şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi doluyorum. Burada sık iğnemiz var. İçine giriyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Buradaki bir zincirin içine giriyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Şuraya bir tane zincir çekelim hanımlar.
Bir zincir çekip diğer zincire sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir ipimi doluyorum, sık iğneye batıyorum. Şöyle kenar trabzanı 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, buradaki zincirin içine giriyorum. Bir tane trabzan. Bir iki kere doluyorum. Bakın şu dörtlü zincir çektiğimize batmıyoruz artık. Orayı kesmiş oldum. Bakın yanındaki şu altılı zincirin altına giriyorum. Bir tane zincir çekip buraya attık ya. Çünkü kesim yapıyorum. İpimi doladım, diğerine geçtim. İpimi doluyorum, zincirimin içine batıyorum. 1 2 trabzan iki kere doluyorum. Alttaki zincirin içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, kapatmıyorum. Bir kere ipimi doladım. Diğer o aynı zincirin diğer kısmına giriyorum. 1 2 sonra 2 2 2 kapatıyorum. İpimi doladım, zincirimin içine girdim. Buraya iki tane trabzan. Bakın şöyle kesme başlamış olduk. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde modelimi örmeye devam ediyorum hanımlar. Önce bir, sonra iki, ip bir kere doluyorum zincirin diğer tarafına. Diğer zincirin içine giriyorum. İki tane trabzan. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Evet hanımlar, şöyle kol altına geldim. İpimi iki kere doluyorum. Modelimizi uyguluyoruz. Orayı da dönüşü yine göstermek istedim. Önce bir, sonra iki ve diğer zincirin diğer tarafına geçiyorum. Aynı şekilde modelimi uyguluyorum. İpimi doladım. Şöyle zincirin içine girdim. Bir tane trabzan, ipimi doluyorum. Şöyle zincire de batıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Ve burada artık herhangi bir işlemimiz yok. Burada olduğu gibi burada da devam edeceğiz hanımlar. Bir zincir ve dönüyorum. Trabzanımın tepesine batıp sık iğne sırasını sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnemi örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim, yaka kısmına. Burada yine kesim yapmak istiyorum. Önce bakın 1 2 3 zincirle beraber 4 tane sık iğnemiz, trabzanımız kalmış oluyor. Battım, kapatmıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve bir sonrakine batıyorum. 3 tane şöyle beraber kapatıyorum. Burada kesim yapmış oldum. Ve zincirime batıyorum.
Son sık iğnemi ördüm. Bakın kesim yaptım. Bir zincir çekip dönüyorum. Hemen battım. Sık iğne. Burada yine 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 2 3.'ye batıyorum. Sık iğne. Yakadayız ya, kesim yapıyoruz hanımlar. 3 tane zincir. 4 zincir. 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 3. Normal örmeye devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 3.'ye batıyorum. Sık iğne. 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 3.'ye batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Dönelim, yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yakaya geldik. Bir zincir çekiyorum. Bu şu 4 tane zincirimizin içine sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir zincir, ipimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Buradaki tekli zincirin içine giriyorum. Bir tane trabzan. 1 2 kere doluyorum. Bakın kesim yapmış olduk. Burası bitmiş oluyor. Diğer bu dörtlü zincir değil, diğer altılı zincirin ayağına şöyle batıyorum ve modelimi uyguluyorum. Bakın. Bu şekilde bakın kesimimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde devam edeyim, gelip döneyim. Yine yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle sık iğne sırasındayız. Bakın yine 1 2 3 4 tane şöyle trabzanımız kaldı. Zincirle beraber battım, kapatmıyorum. İkinciye battım, kapatmadım. Üçüncü trabzanıma batıyorum. Hepsini beraber kapatıyorum. Burada kesim yapıyoruz ve zincirimiz 4 tane diğer zincirle beraber zincirimize batıyoruz. Şöyle sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın yaka kesimimiz nasıl belli oluyor. Bir zincir çekip dönüyorum.
Batıp sık iğne ördüm. 1 2 3 4 zincir, 1 2 3.'ye batıyorum. Trabzan 1 2 3 4 5 6 zincir, 1 2 3.'ye batıyorum. Trabzan 1 2 3 4 5 6 zincir, üçüncüye batıyorum, trabzan. Bu şekilde sıramı tamamlayayım. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Bakın buradaki zincirin içine giriyorum. Sık iğne. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine giriyorum. Şöyle trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Buradaki zincirin içine girip şöyle trabzanımızı örüyoruz. 1 2 kere doluyorum. Bakın buradaki değil, bir sonraki zincirin ayağına batıyorum ve modelimi örüyorum. Bakın yaka kesimimiz bu şekilde hanımlar ilerliyor. Ben şimdi yine döneyim, yakaya geleyim, beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Yine bakın 1 2 3 zincirle beraber 4 tane trabzanımız var. İlkine batıyorum, örmeden aldım. 2 3, hepsini bir kapatıyorum. Ve buradaki zincirin içine girdim, sık iğne. Bir zincir çekip şöyle dönüyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 3.'ye batıyorum. Sık iğne, 3 4 5 6 zincir, üçüncüye batıyorum, sık iğne. Bu şekilde kesime devam edeceğim. Ben şimdi öreceğim, yakaya gelince tekrar burada kesime devam edeceğiz. Beraber devam edeceğiz.
Evet hanımlar, yakaya geldik. Bir zincir çektim. Şöyle dörtlü zincirin içine sık iğne. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle trabzanımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Buradaki zincirin içine trabzan. Son kez kesim yapacağım. Artık kesimi bitireceğim hanımlar. İki kere doladım. Buradaki dörtlü zincir değil, altılı zincirin şöyle içine giriyorum. Modelimi uyguluyorum. Zincirin içine iki tane trabzan. Bu şekilde artık kesim yapmayacağım hanımlar. Gördüğünüz gibi yine düz örüp geleceğim. Arka sırada bir tane kesim daha sık iğnelerle yapıp da artık kesimi bitireceğim. Şimdi yakaya gelince beraber yine devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi geldik yine yakaya. Dediğim gibi son kez kesim yapıyorum. 1 2 3 4 tane yine şöyle 1 2 3 hepsini bir kapattım. Şöyle sık iğne sonuncu. Bir zincir ve dönüyorum. Ve kesimi bitirmiş oldum hanımlar. Bakın yakamıza düzgün bir şekilde yakamızı kestik. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir model de kesim olmadan ya örmek istiyorum. Onun için bakın 1 2 3 4 5 6 zincir artık. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 3. Bu şekilde bu modelimi de tamamlayıp hiç kesim olmadan tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi gerçekten şahane bir kesim oldu. Kolu altı da bu şekilde. İstediğiniz modelde şöyle süsleme oyasını yapabilirsiniz kenarları. O sizin zevkinize kalmış bir şey ki. İsterseniz böyle kullanırsınız, isterseniz bir oya yaparsınız, isterseniz sadece sık iğne geçip temizlersiniz. O sizin zevkinize kalmış bir şey hanımlar. Gerçekten şahane bir model.
Çok da güzel, çok zarif, çok şık bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.